Herkese selamünaleyküm. Hayırlı günler diliyorum. Bugün şöyle dışarıya ocak yaptık. Bugün şöyle dışarıya ocak kurduk. Kışlık patlıcan kızartacağız. Karnıyarıklık ve musakkalık.
Servet Eymen, bak bak ördek ördek gel. Ha şurada burada bak oyna. Vay o sakat oğlum. <laughs> Şunu getir de otur şunu. Gel sana ördek gösterdim gel.
Bu sefer köye gitmedik. Hava soğuktu.
Bak.
Şöyle buradaki bahçedeki evimizde yapıyoruz.
Bak bak. Yusuf.
Şurada patlıcanlarımız. Ben bir taraftan soyuyorum.
Nerede bak bak. Gel.
Doğruyorum. Kayınvalidem de şurada kızartıyor.
Bak.
Biraz karnıyarık, biraz musakka, biraz da patlıcan turşusu yapacağız.
Abi bak abi oynuyor. He 5 kilo ya. İyice yanlış mı?
Al sen çek de ben de doğrayayım.
Bu musakkalık. Ha orada dur da düşme bari Servet Eymen. Düşme tamam mı oğlum?
Benim yüzümü çekme değil mi? Şöyle doğrarken.
Şöyle soğusun hemen poşetini yiyelim.
Şurada bir taraftan ben soyup doğruyorum. Hemen çok hızlı kızarıyor. O yüzden hızlı hızlı doğramak lazım. Şöyle kalınlarını musakkalık için seçtik. Şöyle küçüklerde karnıyarık olacak.
Sana da ördek alayım mı Servet Eymen? Ördek.
Yok.
Niye?
Bak bak.
Tavuk alayım tavuk.
Bak bak elim ısırır diyor.
Vay kurban olayım ısırmaz oğlum ısırmaz.
Pembe.
Düşen bak tek ayağınla basıyorsun düşersin.
Pembe bak.
Al sana.
Düşme oğlum düşme.
Bak.
Yağ da sıçrarsa.
Bak bak. Anne bak bak.
Gitti mi bak bak.
He bak bak.
Yok bak bak. Aa, bak bak.
Çok hızlı hareket ettirme telefonu.
Allah hele de şu odunum yeteydi.
Çatıda yok mu?
O var da kim getirecek?
Si.
Hele şurada bir yansın da.
Kim getirecek? Şuradan şeygili çağır.
Nasıl uzanıyor var kurban olurum sana. Oturtturayım oraya bakar mısın serveteyim mi? Oturtturayım oraya. Hı hı. Ha şey var.
Bayağı düşer dedi.
Yok. Gördün mü? Otur.
Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle arada bir karıştıralım.
Otur. Yerine mi tuttu? Orada mı? Selamun aleyküm arkadaşlar. Gelinim başladı ama ben de izleyeyim. Bugün günlerden pazar. Bunlar oturmaya gelmişler.
Mübarek pazar günü yine.
Ne pazar değil mi?
Mübarek pazar günü yine diyor.
He. Beni şaşırttın.
Düşe.
Güzelce oturacaklardı. Yiyip içip oturacaktık. Ne oturacak dedim, hadi gidelim pazara. Patlıcan alak, kış geliyor. Kızardak, musakkasını yapak. Yemeğini yapak. Hemen önce yemeğimizi koyduk ocağımıza gittik. Pazarları dolaştık arkadaşlar. Pazarları 3 tane 4 tane pazar gezdim gerçek diyor. Kimisi 44 lira, kimisi 50 lira. Biz kaçtan aldık? 30'dan aldık kilosunu. Manavda manava da şey var. Bayağı bir aldım. Burada da var. Ben turşuluk ayırdığımı da mı getirdiniz? Şu altındaki turşuluk şu kasa. Şurayı musakka. Şurayı da karnıyarık yapacağım şundan şunu. Yeter, Allah güle güle yemek nasip etsin. Biraz sıcaktan kalbim çarptı. Gelinim kızar diyor, ben de soyuyorum.
Şuna koysana ya. Bak. Hızlı hızlı al.
5 kiloluk yağı döktüm ama o yine yetmez gibime geliyor.
Yaktım.
Yağ düşmanı. Evde de olmuyor. Közde ateşin lezzeti gibi var mı? Kışın çok güzel olur. Aldığımızı hemen tepsiye koyup poşetleyecek Allah izin verirse. Dur hacı.
Dur ben koymuşum.
Azar azar at.
Hı, öyle mi?
Ya sen de.
Git. Git git. Çekil. Hadi kalk.
Hadi yüzümüze gözümüze sıçrasın. Bir öbür çıkmaz onun
E ya? İşi bileceksin. İşe gitmeyeceksin demiş.
İşi bileceksin, geride duracağım derler.
Ben de hiç geride durasım.
Nereye gitti?
Koy çocuk. Yo, İkra Gül'e çiçeği ördeği söyleyecek.
Ben şu küçükleri doğramadım ki karnıyarık yaparız diye.
Orada olur işte. Hazır olsun.
Şey kararır. Efendim annem. Ne oldu?
Kararmaz, tez kızarır.
O ne? Ablan nerede? Ablanı buldun mu sen?
Şunlar karnıyarık mı dedik?
Ne oldu?
Yok, onlar büyük.
Şunlar doğru yap.
Ha, büyükleri seçti.
Şunları koy.
Küçükler dursun. Ben bilerek soymadım ki kararmasın diye.
Kararmaz, tez kızarıyor, bir şey olmaz.
Abla, Şakir. Şakir nerede?
Baban da mutfağa gelsin, çay hazırdı.
Şakir.
Ben öbür ocağa koydum, öbür ocağa sen de açtın.
Hı hı.
O fazla yanıyor.
Yanıyor da bu tarafta kayarmayan çocuklar çeker de. Şu küçücük elmanın da 3 tane elması var.
Sizin mi olur? Kısmeti değil mi?
Ektiğimiz bahçemi de bozdum baksana, bir madenisim var. Şuraya da marul ektim. Bir sıra da soğan ektim çıkarsa.
Ne? Bu ne ya? Ha, ne yapacağım? Ben ne yapayım Şakir?
Buraya gelsene kız.
Yavaş.
Tüpü getir bir çek kızı.
Ha, onu mu istiyor?
Mangal yapmıyor ki kurbanlar olsun.
Biber közleyeceğiz ya, o zaman yapalım onu, tamam mı?
Otur azıcık şuraya, otur şuraya. Otur.
Hı, oradan yap.
Hah. Şöyle hemen otur.
Hah. Şuradan bir minder versin önemliyse.
Şöyle az bir şey musakkalık kaldı. Ondan sonra da karnıyarığa geçeceğiz. Yalnız tencere mahvoldu.
Ya kız bir.
Hem içi hem dışı.
Şöyle bahçeyi de çek. Hadi bir yerden çevir hadi. Bunlar da hep etinen olacak. Etine olacak kesin. Etsiz olmaz mı lan? Karnıyarık musakka.
Olur, ben tavuk etiyle de yapıyorum. Aa, şu şey aldığımız döşek var ya, göğüs eti.
Tavuk etini neyle alak?
Göğüs etini küçük küçük doğrak yapıyorum. Daha da bir şey bulamadım. Domates, biber, soğan doğra.
Hı.
Koy. Ne olur?
Rahmetli babam bir gün yalnız duruyor. Anam öldü. Böyle büyük.
Yavaş.
Ablamına onlara gittik. Babama gider yemeğini yapar gelirdik. Vardık ki patlıcanı soymuş. Kızartma yok. İçine de diri diri koymuş. Baba ne oluyor dedi. Yavrum siz yapıyordunuz ondan yapıyorum dedi ya. Hayli mutfağa girdik. Bacımla ağladık. Bir güzelce karnıyarık yaptık yemeğini. Yanına da pirinç pilavı yaptık, çorba yaptık. Yavrum canım çekti, sizin geleceğinizi de bilmiyordum dedik. Yaşlılık.
Musakkalı kızarttık, bitirdik, poşetledik. Hemen karnıyarıklığa geçtik. Maşallah nar gibi kızardı. Mübarek. Şurada soğuklarımız da, onlardan hemen atalım birer tane.
Hemen şöyle.
Bismillahirrahmanirrahim.
Git sıçradı sen.
Evet.
<laughs> Eve gel diyor.
Akşam mı oldu oğlum? Beni niye çağırmıyorsun oğlum? Beni çağır hemen geleyim de. Vallahi bellerim kırıldı, kırıldı, kırıldı. Bellerim kırıldı. <laughs> Vallahi belim bıktım kalma. Ay. Şimdi şunun yağısı aksın. Taş koyayım şuraya da.
Üf. Şunları poşetledik. Nerede?
Kızım niye öyle soruyorsun? Oyuncak etme yavrum.
Musakkalıkları. Şunlar da karnıyarıklar kızardı. Hala kızarmaya devam ediyor. Biraz da kapya biber almıştık şöyle. Onları da yıkadım getirdim. Köze atıp közleyeceğiz. Onu da buzluğa koyacağız. Allah izin ederse.
Kız şunu niye çekmiyorsun? Ya. Odunları biriktirmeli değil bak işe yaradı. Uy.
Bilmiyor musun?
Ne üşümesi Seyit ocağın başında la.
Biz terliyor yavrum.
Ben vay vay sana.
Hava biraz serin de.
Bunları közleyeceğim mi?
Sıcakta bir de iş görürken temel.
Hı? Ateşin közüne şu biberleri de közleyek.
5 kilo yağ bitti yavrum. Sen gel.
Gideyim de gel dedim gelmedi. Şimdi ben çağırdım.
Beni çağır oğlum beni.
O ne yiyor?
Serhat Eymen. Beni çağır da geleyim oğlum. Uy.
Getir ayakkabılarını.
Ay. Hem oturmuyorum şu poşetlere bağlasam mı lan?
Biraz sıcaktı da o yüzden bağlamadım.
Aziz Allah Celle Celaluhu.
Son patlıcanlar. Bunları da kızartıyoruz. Sonra biber közleyeceğiz. Aziz Allah, la ilahe illallah.
Akşam ezan okunuyor.
Akşam ezanı da okundu.
Ey kararmadan Allah'a şükür işte.
Siz gittiniz kurtuldunuz işten güçten. Burayla uğraş.
Çayımız geldi.
Burayla uğraş değil mi?
Şöyle bir bardak çay çek.
Çocuklarına.
Şunları da poşetleyek. Bir yandan da bunlar soğuyor zaten. Hemen soğuyanı poşetleyeceğiz.
Arkaya yaslanır gibi çekilir de. Çay. Bir yandan akşamın serinliği, bir yandan da ateş bayağı terlet.
He, daha turşu vuracaklar.
Domates turşusu, patlıcan turşusu he.
Evet, bizim burada bir de götürdüm.
Götürdüm götürdüm.
<laughs> Şurada bir kasa daha patlıcanımız var. Küçük küçükleri seçtik. Onunla da patlıcan turşusu yapacağız.
Sarımsaklı marımsaklı yapmış mı?
Oradayken.
He he, Arzu buradan tarif etti ya, Yasin yaptıydı.
Allah Allah.
Üzüm olsa da azıcık da üzüm kaynatsak.
Bak. Kafamıza taş yağacak.
Ne var oğlum?
Nerede? İşte mi, evde mi?
Seyit de daha evdeki ateş ölçeri bulamıyor.
Ne yaşadı?
Seyit de daha evdeki ateş ölçeri bulamıyor diyor. Millet turşu vuruyor.
Aynı yere devam mı? Aynı yere devam ediyor mu?
Buradan tarif ettiydi, vallahi güzel yapın. İyi. Hadi senin bitireceğim.
<laughs> Şu komşunun çocukları da orada
Bir arabasından
Ördeği göster kız.
inşaat yapıyor.
Komşunun ördeğiyle oynuyor çocuklar.
Allah Allah. Bir tane ördekleri var, onlara yuva yapıyorlar.
Şibi şibi.
Şunlar yağ mı kız sıçrayanlar?
Yani
soğuk değil mi oralar?
bunu evde yapsan ne olur? Ben de kız dışarı pekliyor bunu.
Hatice hep evde yapıyor. <laughs> Rezil oluyor.
Yok kele evde niye kayınbabasının bahçesinde yapsa ya.
Arada orada yapıyor.
Ne güzel ateşin hem lezzeti tatlı olur he.
Arada evde yapıyor. Arada orada yapıyor. Arada evde yapıyor.
Öyle öyle. Ha, burada öyle ateş yanıyor da ondan ısınıyorlar.
Vallahi ben terledim, ne üşümesi. Şu tencereyi nasıl parlattıydım. Ayna gibi olduydu. Bale simsiyah oldu geri.
Hadi dışını geçtik, içi.
İçi yağdan. Tencereyi diyorum nasıl parlattıydım. Ayna gibi olduydu. He aynen aynen.
Biberleri de közleyip bitireceğiz inşallah.
O közde yeter inşallah.
Şurada patlıcanlar soğuyor.
Sen şu öndekileri bir çevirsene şunları.
Çevireyim.
Bunlar iyi oldu.
Telefon çok yakın tutma, ısınır. O yüzden açılmıyordur.
Isındığı için mi gitti?
Ha, bence öyle.
Olabilir.
Çok yakın tutuyorsun ateşi.
Şu lambayı getirseydin keşke evdeki.
Aa, ben tutuyor muyum?
Akşama kaldı ha. Bismillah.
Cihazınız fazla ısınmış durumda diyor.
Dedim ya.
Sıcağı bek tutma.
Ben şöyle biraz daha yakın tutayım hadi. Yelpazeyle biraz şey yapalım mı?
Hmm.
Şu köşede bir biber var, o yandı.
Şu mu?
Ta dipte.
O ne ki?
Heh, o.
Ey geç kalacak dedik, iyi bitti. Allah'ım güle güle yemek nasip etsin Rabbim.
Amin.
Allah'ım kimsenin ağzının tadını bozmaz.
Şu pişenleri al da.
Ya ne pişti ki?
Şu uçtakiler bak iyice yanmış. Ha onlar.
7, 8 koydum. Dolabında yer var mı?
Hı hı.
Ne olacak?
Burada dursun.
Kız burada dolapta yer mi kaldı yavrum? Zaten dolabım yok.
Kız sen ne koydun da dolabın doldu.
Tek dolabım var. İyice yerleştirdik var.
Dolap öylece hiç eksilmeden yerinde duruyor. Nasıl oluyor bu iş?
Yeri yok da ondan.
E, yiyinsene, ne bekliyorsunuz? Eskiyor gitgide.
Siz geldikçe pişiriyorum işte.
Hayda, bizi niye bekliyorsunuz?
İki başına yiyecek. Kışın ne yiyecek, hemen şimdiden yiyecek onları.
Kış geldi zaten ha.
İki tane çıkardıysan birini geri koyayım hemen.
Bunlar pişmiş değil mi?
Tabii tabii tabii. İyi, gayet iyi. Ana, hava da soğudu ha.
Sırtını yere keseydim. Bitirdik. Allah'ım güle güle yemek nasip etsin. Böyle.
Amin.
Bunlar
Karnıyarık. <laughs> Yorgunluktan unuttum.
patlıcanları böyle tüm tüm kızarttım. İsterseniz yani isterse gelinim ortadan kesip küçük küçültebilir.
Bu karnıyarıklık, bu da musakka. Böyle böyle. Şunlar mahsus kesmiyor ki şöyle çekip çekip <laughs> Allah diye dolaptan. Şöylesine güzel olur. Şimdi bunları dolaba yerleştirecek. İşte kapya biber arkadaşlar. Baktım tek poşete koyuyorduk. Poşet israf olur dedim. Burayı hemen doğradım, buraya da koydum. Buradan kes, burayı kullan. Buradan kes, burayı.
Azar azar koyduk ki zaten önceden köz patlıcan da yapmıştık.
He.
İçerisine karıştırmak için az az koyduk.
İyi oldu. Allah güle güle yemek nasip etsin. Şimdi bunları yerleştireyim.
Amin.
Bunlar yolcular gidecekler. Sabah çocukların okulu var. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. İzlediyseniz Allah razı olsun. Yorum yazmayı, beğenmeyi, arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Söyleyeceklerim çok söz var da söylenmiyor. Özellikle de tanıdıklara yazıklar olsun. Ne izliyorlar, ne beğeni atıyorlar. Allah kayırsın bizi de, ne olacak? Elimizden gelen bu. Allah hayırlısını versin. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Ya sen de söyle kızım, içindekileri at. Bunu seydim çıkartsın, ben yoruldum.
Tamam iyi, hadi bakalım.
Haydi.
Hadi herkese hayırlı akşamlar.
Bu arada akşam oldu tabi. Gerçi ilkindiye doğru başladık. Yine iyi becerdik.
He, aynen.
Aslında bunlar oturmaya gelmişlerdi daha doğrusu arkadaşlar. Yiyip içip gideceklerdi. Hadi dedim, ne duruyor, gidek. Burada pazar perşembe günü olur. Pazar günü manava gittik. 2-3 tane manav gezdim arkadaşlar. Hangisi uygunsa. Herkes bütçesine göre alıyor. Herkes her şey yani ateş pahası olmuş. Gerçekten diyorum. Allah yardım etsin olmayanlara. Uy, daha bunları aldık değil mi? Allah sizi inandırsın, 5 kilo yağ gitti. Kızartmasına sade. Sade kızartmasına. Ama artan yağı da kullanmam ben. Döktüm. Bir daha kullanılmaz tabii ki. Aldık, getirdik, hallettik gelinimle. Tabii ki küçük çocuğumuz da var. Yavrum da onunla ilgilendi. Şimdi bunları dolaba yerleştireceğiz. Gelinimin dolabı küçük olduğu için bizim dondurucu var, ona koyacağım. Geldikçe götürecekler Allah'ın izniyle. Allah'ım güle güle yemek nasip etsin. Cümlesinin ağzının tadını bozmasın. İçine de bizim ağzımızın tadını bozmasın Rabbim.